Menisküs ameliyatı nasıl yapılır? Menisküs ameliyatı dizin sağ ve sol iki yanından yaklaşık yarım santimlik kesilerle girilir. Bu kesilerden birinde kalem küçüklüğünde, kalem kadar bir kamera sokulur ve bunun bir kablosuyla televizyona yansıtılır. Bu görüntüyü bize gösterir. Öteki delikten ise, ikinci delikten ise işlem yapacağımız cerrahi aleti soktuğumuz kısımdır. İlk başta bir kamerayla bakarız, muayene ederiz. İçeride ne var, ne yok, yırtık var mı, kıkırdak ne kadar sorun var, yumuşamış mı, yumuşamamış mı, içeride başka bir eklem faresi olabilir, eklemde başka sorunlar olabilir. Onları tespit ediyoruz. Daha sonra da eğer menisküste yırtık ne boyutta, dikilebilir mi, dikilemez mi onun kararını veriyoruz ve dikilebilirse dikmeye çalışıyoruz. Her zaman önceliğimiz o. Dikilemez ise temizliyoruz.